Merhaba arkadaşlar, bugün nereye geldik abla? Hayvanat bahçesine.
Nereye geldik Ateş?
Hayvan bahçesine.
Hayvanat bahçesine geldik arkadaşlar. Bugün Gaziantep Hayvanat Bahçesi'ndeyiz. Dünyanın dördüncü büyük hayvanat bahçesi görmüş olduğunuz üzere bir sürü insan akın ediyor buraya. Bakalım içeride bizi neler bekliyor. Arkadaşlar burası Gaziantep Hayvanat Bahçesi ve dünyanın dördüncü büyük hayvanat bahçesi görmüş olduğunuz üzere. Şu anda ziyaretçiler böyle akın yapmış, buraya gelmiş hepsi. Çok kalabalık her yer. Evet, Utku, Ateş babaları önde gidiyor. Duru da burada. Ateş, nereye geldik?
Hayvan bahçesine.
Hayvanat bahçesine mi? Ateş gel. Ateş burada. Hadi gel. Utku. Gördünüz mü maymunları? Utku bak. Utku bak bak. Sana şov yapıyor Utku. Duru. Aynı kime benziyor? Utku. Hadi gel oraya gidelim. Bak.
Ne var?
Nerede var oğlum? Evet, orada da var. Hadi gel oradakilere de bakalım. Aa, orada daha büyükleri var. Gel. Kocaman. Ateş. Buradaki kocaman. Dışarı bakıyor bak. Çağıralım mı? Hadi çağır şöyle maymun kardeş. Maymun. Utku çağırsana, gelir mi?
Tek bir tane var.
He?
Burada tek niye bir tane var?
Demek ki bundan bir tane kalmış. Hadi gel. Gel buradakine de bak. Tamam. Gel buradakine de bak. Bak burada da var. Evet, buradaki kaybolmuş. Bak buradakiler yavru. Gel bak buradakiler yavru gel. Küçük bak. Hadi bak cam kenarında var bak. Çağır onları. Maymun kardeş. Çağır. Bakmıyorlar. Gördün mü? Hadi buradan çıkalım, diğer yere gidelim. <laughs> Gördün mü? Bak. Ayı var orada. Bekle şimdi seni kaldıracağız. Bak orada ayı var. Sen gördün mü Duru? Dur şimdi abla insin sana göstereceğim Utku.
Görmedi uzakta ya. Göstereyim mi sana oğlum?
Orada.
Ayı gördün mü? Çok uzakta görünmüyor. Yatıyor orada. Ha bak orada. Gördün mü? Duru. Ateş bak kangurular orada Utku.
Ayı kalkacak.
Gördün mü?
Ben ayıya bakacağım.
Hadi gel ayıya bakalım.
Elini buraya atmasın.
Gel bakalım. Koş.
Anne, anne!
Ne var? Ayı.
Oha bir sürü.
Gördünüz mü? Duru. 3 tane burada var. Diğerleri nerede? Bir tane de orada var.
Anne kuşun uykusu nerede?
Utku. Ayıları gördün mü? Duru. Duru. Gördün mü?
Bu yatıyor.
<laughs> Yatıyor.
Bu kış uykusu.
Kış uykusundan bence uyanmışlar. Yatmıyorlar. Geliyor Duru geliyor. Orada ne var?
Jaguar var.
Jaguar mı?
Bak acıkmış, et verilecek yerde bekliyor.
Hani nerede? Ha, orada. Utku uzakta. Bak orada. Neden görünmüyor?
At gidelim, bu durmuyor.
Burada.
Bu hareket etmiyor, gidelim. Aslan!
Çok uzakta. Heh, orada. Geliyor. Aa, sakatlanmış galiba bak.
Bu var ya.
Kaplana bakacağız şimdi.
Deve kuşu.
Aa, baksana orada deve kuşu var Utku. Yok oğlum deve kuşu değil.
Deve kuşu. Deve kuşu.
Bak. Uzaktaki ne beyaz olan? Kanguru, beyaz kanguru mu? Tavşan mı o?
Tavşan büyük tavşanlarda oluyor.
Büyük tavşanlar da mı oluyor? Hayır, kanguru.
Beyaz kanguru.
Beyaz kanguru. Gel Duru kaplan.
Deve kuşunu sevmeye gideceğim.
Elimi bırakma.
Orada da aslan var.
Oraya da gideceğiz şimdi. Aslana da gideceğiz. Gördün mü? Ateş bak. Utku. Gördün mü? Duru hemen gitti deve kuşuna. Ateş gördün mü?
Ben şimdi geleceğiz.
Efendim?
Ben şimdi gözünü
Çağır onu. Çağır.
Aslan.
Aslan. <laughs>
Anne bak şimdi gözüne bakacağım.
Ne yapacaksın?
Şimdi gözüne bakacağım.
Gözüne mi bakacaksın? Aslan gel aslan kardeş. Gel. Gel aslan kardeş.
Ne?
Gördün mü? Duru dikkat et, parmağını ısırmasın. Parmağını ısırabilir. Duru. Kiprikleri seninkinden güzel. Bak bak.
Tamam ben de
Bak bak bize doğru açmış dönmüş.
Evet, bizi korkutma ya, bir dur ya.
Gördün mü?
Eymen hadi dur Eymen, arkanda. Git. Geldi geldi, bırak bana ya, geç.
Güzel ya.
Duru elini ısırabilir, dikkatli ol. Elini ısırabilir. Hadi Duru Duru. Duru ikizini buldu. İnatçı keçi. <laughs>
Bana kim?
Ya sen Duru'nun arkadaşı mısın? Gel. Gel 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 gel. Bir tane daha geliyor Duru.
Bu ısırmıyor.
Senden çok var.
Bu ısırmıyor.
Isırmaz bunlar, daha keçisi. Merhabalar Duru, seni çok sevmişler. Hissettiler arkadaşları olduğunu. <laughs>
Anne zürafa burada bak.
Zürafa.
Anne kafasını çıksa hepsini ısıracak.
Evet. Efendim Ateş. Ateş zürafaya gördün mü? Gördün mü? İnsanların elinden bir şey alıp yiyor. Evet.
Yakında.
Duru.
Efendim.
Burası senin arkadaşların dolu. <laughs>
Anne.
Baksana. Elinizde bir şey olsaydı verirdik yerdi Duru. Keşke alsaydık gofret. Çok yaşlı herhalde ya. Utku oradaki ne?
Bunlar çok tehlikeli anne.
Yırtıcı değil mi? Puma. Evet bak orada uzanmış.
Bir lasa insanın ödü kopar.
Ya hırlası insan çok korkar değil mi bunlardan? Baksana orada oturmuş dinleniyor.
Dişleri sivri.
Evet dişleri çok sivri, hadi gel.
Şöyle köpek dişi çağrılıyor kaplan.
Beyaz kaplan. Gördün mü?
Kaplan nasıl çağrılıyor?
Kaplan kardeş diye bağır gelir bence. Çağır bakalım gelecek mi? Çağır.
Gelmez.
He?
Eğitimli mi?
Eğitimli evet. Çağır bakalım. Hadi gel diğer yerlere bakalım şimdi. Hadi gel, bir sürü hayvan var. Gez gez bitmiyor, gel. Nasıl bağırıyor Utku?
Anne
Sırtlan.
bağırma.
Böyle bir yavşak. Avını canlı canlı yiyor.
Gördün mü?
Anne yılanlara bakalım. Yılan evine gidelim. Hadi gidelim. Yılan evine gidelim anne. Bak sürüngenlerine
Yılan evine mi gidelim? Hadi gidelim. Hadi yılan evine gidelim.
Yılan evi.
Koş.
Şeye gidelim.
Yılan evine.
Filin yanına.
Utku bak, deve kuşları. Ama çok uzakta.
Bir şey olmaz. Anne gel yılan evine.
Çok uzaktalar. Yılan evine gideceğiz anneciğim, dur.
Hadi gidelim.
Bak yılan evi de orada.
Tek yılan değil.
Bak orada da büyük kafeslerde bir şeyler var çocuklar. Gelip o şey bir hızlanalım, oraya gidip bakalım. Büyük bir kafes var. Goril mi var acaba orada? Gel.
Orada maymun.
Ateş nerede? Ateşte baban nerede?
Orada maymun anne.
Dur bakalım, Duru şimdi kimin olduğunu orada söyleyecek.
Bura maymun.
Yılan evine de gideceğiz. Dur.
Yeri galiba.
Maymunların mı? Bence goril var burada. Ah. Goril olabilir. Bakalım ne varmış? Ne kadar büyük bir yer.
Hadi gidiyor siyah.
Ne varmış Duru? Goril mi? Ha, goril. Bak goriller orada.
Bebek goril.
Uzakta. Gel.
Anne gel yılan evine.
Şuradan çekebiliriz yukarıda. Biraz daha yukarıda. Gel çıkalım. Gel çıkalım. Duru. Duru. <laughs> Geldi. Utku burada, gel gel.
Gel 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 gel.
Utku bak, gördün mü?
Anne, anne, anne şundan
Gitti aşağı doğru.
Hadi gidelim.
Bak bir tane de orada geliyor. Geliyor. Onlar aşağı gittiler.
Gidelim biz. Şuraya gidelim.
Hı. Hadi şimdi sürüngenlere bakalım. Dur gel. Utku. Utku'nun en çok sevdiği hayvanlar yılanlar. Oo, çok karanlık ama. Hadi bakalım yılanlara. Utku, beyaz yılan. Uyuyor suyun içinde bak. Gördün mü? Bak işte orada. Gördün mü? Evet, gel. Gel diğerlerine bakalım. Aa, baksana. Siyah. Suyun içinde gördün mü Duru? Gel. Bakalım orada ne var? Gel. Aa, burada da beyaz var. Beyaz var burada da Utku. Gel. Bak. Bak bak, kurtlar şişeyle oynuyorlar. Bak gördün mü oğlum? Nasıl kaçıyorlar? <laughs> Korktular. <laughs> Sen de mi korktun? Efendim. Evet.
Bu ne sesi? Anne 400 kilometreye biz bunun için mi geldik?
Dur ne yapalım, hayvanat bahçesine gelelim dedik yani, baksana. Ne hale düştük arkadaşlar. Beni ön kameradan görmeyin.
Hayvanlar bize nazar et.
Yağmur yağdı. Herkes görüyorsunuz kan revan içinde. Arkadaşlar hayvanat bahçesine gelelim dedik. Video çekelim atalım dedik. En sonunda yağmur yağdı. Bu hale geldik. Yani Allah'tan reva mı? 400 kilometre yolu Diyarbakır'dan Gaziantep'e geldik ve son halimiz bu. <laughs>